Herkese merhaba. Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlısı güllaç tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim üç yüz gram e, güllaç yapraklarım var. İkiye böldüm. iki bardak şekerim var. Bir tane vanilyam ve on bardak süte ihtiyacım var. Ve içine koymak için iki bardaktan biraz fazla ceviz içim var. Evet, bir tencereye altını açıyorum. Şekerimi ekliyorum. Şeker miktarını daha fazla da koyabilirsiniz. Ben iki bardak koydum. Siz daha şekerli olsun diyorsanız üç bardak, hatta dört bardak bile koyabilirsiniz. Daha sonra sütlerimi boşaltıyorum. Altını açmıştım. Ve vanilyamı da ekliyorum. Evet, şekerim erinceye kadar karıştırıyorum. beş dakika kaynatacağım sütümü. Evet, kaynatmış olduğum sütümü bir kaseye boşalttım. Ve ılık olacak şekilde ilk sıcaklığı gitti.
Çok sıcak olmayacak, ılık olacak. İlk yapraklarımızı dizmeye başlayalım. Ve sırayla her yapraklarımızı düz olan kısımları kenarlara gelecek şekilde yapraklarımız bitene kadar, tabi arasına önce ceviz koyacağız yarısında. Evet, yarısına kadar böyle yapıp cevizimizi ekleyeceğiz. Kenarlarda da boşluklar kalmasın. Daha iki iki bile koyabiliriz. Daha çok sütlü seviyorsanız süt miktarını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Daha sütlü olması için. Evet, şimdi yarısı bittikten sonra yine cevizimi arasına ekliyorum. Çok ufak değil ceviz için. Biraz iri bıraktım. Evet, biraz da üstü için ayıralım.
Ve kalan parçalarımızı da aynı şekilde bitene kadar Evet, sütüm biraz daha süt ben eklemek istiyorum. Sıcağa yakındı zaten. Soğuk süt ekleyebilirsiniz. Çünkü süt çekecek daha. Dediğim gibi bitene kadar üstünü tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben güllaçımı tamamladım. Kalanları, kalan yaprakları üstünü tamamladım. Ve dediğim gibi e, süt ben biraz daha ilave ettim ama siz çok sütlü sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz. Biz sütlü sevdiğimiz için biraz daha süt ekledim ben. Ve çilek parçaları ve kalan cevizimizle üstüne süslemeler yaptım. Ve bir gece beklettikten sonra afiyetle inşallah yarın yiyeceğiz. Abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.